Erkan Hocam'la devam ediyoruz. Yapay zeka kullanımının kalite süreçlerine etkisi konu başlığımız.
Herkese merhaba, Erkan Akten ben. Ee, Gedik Üniversitesi Mütevelli Heyet üyesiyim. Aynı zamanda kırk yıldan fazladır. Tamam hocam. kırk yıldan fazladır da üretim sektöründe, Gedik camiasında e, yönetim kurulu üyesi olarak bulunmaktayım. Şimdi kalite e, süreçleri e, dediğimiz zaman e, bizim aklımıza e, tabii ki e, şöyle bir durum var. E, bin dokuz yüz e, Türkiye'nin biraz e, eskisine sarayım müsaade ederseniz. Şöyle bir şey var. bin dokuz yüz seksen yedilerde e, I S O dokuz bin bir kalite sistemleriyle başlayan işlemler daha sonraki yıllarda e, işte gelişmeler gösterdi. Önce kaliteli ürün yapmaya çalıştık. Kaliteli ürünü yaptıktan sonra e, ne yapalım? Diğer departmanlarımızın da etkisi ve faydasını arttırmak amacıyla e, yaygınlaştırıldı ve şu ana kadar tabii detaylarına girmek istemiyorum ama en sonunda e, iki bin on beş versiyonuna kadar geldi. Şimdi burada e, bunun adına biz e, kaliteli ürün ve e, kalite yönetim sistemine evrilmeyi anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi tabii günümüzde e, bu e, e, yapay zeka ile ilgili konusuna gelmeye kalktığımız zaman da yapay zeka kullanımının artan öneminin etkisini incelemeye çalıştık. Dijital dönem, dönüşümün hız kazandığı günümüz iş dünyasında kalite yöntemiyle geleneksel yöntemlerden daha akıllı ve veri odaklı yaklaşımlara doğru evrilmektedir. Hepimizin bildiği üzere Endüstri dört sıfır, kalite dört sıfırı getirmektedir. Endüstri bir sıfır dediğimiz daha önceki dönemde mekanik olarak on sekizinci yüzyıllardaki gelişmeleri ifade etmektedir. Endüstri dört sıfırla ise bütün e, üretim süreçlerinin e, biliş, bilişim sektörünün de etkileriyle artı e, şu anda da yapay zeka ile etkileşiminin artması sonucunda en verimli e, ürünlerin elde edilmesi ve bunun da e, insanların yararlandığı en kaliteli ürünler haline gelmesi hedeflenmektedir. Şimdi e, şöyle bir durum var. Bu yapay zeka kalite süreçlerinin verimliliği, doğruluğu ve güvenilirliği arttırmakta, maliyeti düşürmekte ve müşteri memnuniyetini yükseltmektedir. Bu tabii şu anda bütün e, biliyorsunuz üretim e, şirketlerinin varmak istediği bir hedeftir. Kaliteyi tarif etmek gerekirse bir ürün veya hizmetin belirlenen e, veya olası ihtiyaçları karşılama yeteneğine dayanan özelliklerin toplamıdır. Şimdi günümüzde E, küresel ve rekabetçi iş dünyasında bu kalitenin önemi e, ve kalite yönetiminin önemi daha da e, ve sürdürülebilirliğe katkısı daha da e, gün, gündeme gelmekte ve e, şirketler tarafından takip edilir halde gitmektedir. Bu aslında sadece ben biraz üretim gibi konuşuyorum yıllardır bu sektörde olduğu için, aynı şekilde biraz önceki arkadaşımızın dediği gibi hizmet sektörlerinde de insan e, faktörü de olması hasebiyle daha e, yoğun e, dikkat edilmesi gereken ve kişilerle ilgili e, davranışlarla ilgili e, yönlendirilmesi gereken konuları ortaya çıkarmaktadır. Şimdi Endüstri dört sıfır olarak adlandırılan dördüncü sanayi devrimimiz üretim ve hizmet sektörlerinde köklü bir dönüşüm başlatmıştır. E, onu ifade ettim. E, şimdi bu şeyden sonra kalite yönetim ve kalite dört sıfır, kalite yönetimi ise bir kuruluşun ürün ve hizmetlerinin tutarlı bir şekilde müşteri ve yasal gerekleri karşılamasını sağlamak için tasarlanmış bir dizi politika, süreç ve prosedür. Şimdi bu kapsamda konuşmanın da başında da belirttiğim gibi burada bazı kriterler ölçülmesi gerekiyor. Bunların en önemlilerinden biri istatistik, istatistiksel süreçler. Çünkü e, bu süreçler eğer ölçülemezse, e, bu veriler toplanamazsa hem şirketlerin yönetimi hem kalite yönetimi e, bu istenen sonuçlara varamıyor. E, şimdi son yıllarda biliyorsunuz yani özellikle ürünlerde yalnızca kaliteden öte müşteri memnuniyeti dediğimiz bir faktör de var. Yani siz istediğiniz kadar kaliteli ürün üretin fakat bunu müşteri memnun edemiyorsanız zaten e, normal şartlarda bu bütün sistemler birazcık e, sallantıya giriyor. O yüzden ne yapmamız lazım? Bir defa öncelikle özellikle zaten e, konumuzla direkt alakalı değil ama özellikle pazarlamada da şu anda çağdaş pazarlama yaklaşımında müşteri memnuniyeti. Bu aynı zamanda hem mal sektörü için hem hizmetler sektörü için geçerli. Şimdi kalite dört sıfırda bazı özellikler var. Onları bir değinmek istedik. E, şunlar şu kat, bu, bu kategorilerde e, planladık. Fakat bu tabii arttırılabilir. Çünkü bu sosyal konular ve gelişime çok açık konular. Daha sonra çıkan arkadaşlarımız, bizden sonraki arkadaşlarımız başka özellikler de koyabilir ama şu anda var olan literatürün de incelenmesi, bizim de yaptığımız katkılarla e, kalite dört sıfırda biz bağlantılılık diyoruz özellik olarak. E, veri odaklılık, biraz evvel de bahsettiğim gibi tahmine dayalılık, otomasyon, şeffaflık ve esneklik. Şimdi veri odaklılık zaten her şey için geçerli. Yani mühendisliğin aslında temeli veri. Yani bütün o verileri elde etmediğiniz müddetçe ne üretim yapabiliyorsunuz veya hizmetlerde de o memnuniyeti ölçmediğiniz müddetçe ne kadar e, çözüme ulaştığınız bilmiyorsunuz. Tahmin olarak da burada başka faktörler ortaya çıkıyor. Şimdi özellikle makine öğrenmesi dediğimiz bir modeller var. Sabahki arkadaşlarımız da özellikle Can Bey de biraz bahsetti. Hatırladığım kadarıyla bin beş yüz tane veriyi almışlar e, ve onu inceliyorlar.
Ondan sonra onun arkasında bunların da e, tahmin edilmesi ve önleyici tedbirler aşamasına dönebilir. Otomasyon tabii hepimizin bildiği gibi e, tekrarlanan ve manuel kalite kontrol görevleri olan robotlar ve otomasyon sistemleri gelişiyor. Bu zaten üretimin şu anda modern üretim tarzının verimli, işletmelerin verimli olarak sürdürülmesini sağlayan en önemli unsurlardan biri. Yani en kısa birim zaman öyle, yani biz endüstride mesela şöyle deriz, birim zamanda bir makineden birim zamanda en yüksek e, üretimi ve e, hizmeti alabilmek. Şimdi bunlar tabii hepsi altları dolu malzemeler e, ve hepsi işlenebilir. Şeffaflıkta da ise tedarik zinciri boyunca tüm süreçlerin dijital olarak izlenmesi ve yönetilmesini e, ifade ediyoruz. Esnekliği ise değişen müşteri taleplerine ve pazar koşullarına göre uyum sağlama yeteneği olarak söylüyoruz. Yapay zeka teknoloji ve kalite süreçleri uygulamalarında bütün operasyonlar yürüdükten sonra ne e, elde ediyor? Makine öğrenmesi ve tahmine dayalı bir kaliteyi elde ediyoruz. Derin öğrenme ve görsel kalite kontrolünü elde ediyoruz. Ve generatif yapay zeka ve kalite yönetimini öğreniyoruz. Şimdi makine öğrenmesini birkaç cümleyle söyleyeyim. Gene sabahki e, sunuma refere edeceğim. Yani makineler belli bir e, şeye, bir sisteme konduktan sonra, planlandıktan sonra, üretimi yaptıktan sonra sanki onlarda bile o kadar mekanik olmalarına rağmen bazı operasyonları kolay yapabilir hale geliyor. Yani işte bir ürünü üretmeye kalkıyorsunuz. A makinesinde o A, B, C eşit makine bile olsa belli bir zaman sonra aynı performansı elde edemiyor biliyorsunuz. Şimdi bu insana bir garip geliyor ama öyle bir şey var ki işte o üstünlük de orada çıkıyor. Yani bir ürün, bir makineyi yaptığınızda, bir üretim makinesini yaptığınızda aynı performansı, bütün hepsi aynı performansı elde edecek diye bir şey yok. Şimdi makine öğrenmesiyle e, bilgisayarların verilerden öğrenmesi ve deneyim, deneyimle performanslarını arttırmasını sağlayan bir yapay zeka alanı diyoruz. E, derin öğrenmede ise e, insan beyninden esinlenen çok katmanlı e, sinir ağlarını kullanan bir makine öğrenmesi alanı diye tabir ediyoruz. Burada görüntü ve ses tarama işlemleri daha fazla gündeme geliyor. Yani yapay zeka sadece işte aldığımız verileri inceleme şeklinde değil, görsel alanda da elde edilen verilerin değerlendirilmesi ve onların birbirleriyle ilişkilerine ve bağlantılarına bakılması. Şimdi generatif yapay zeka ve kalite yönetiminde ise mevcut verilerden öğrenerek yeni ve özgün içerikler üretebilen bir yapay zeka dalı. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer yani daha gelişmeleri hızla takip ediyoruz ama e, takip edemediğimiz alanlar da olabilir.
Şu anda metin, görüntü ve yani metin, e, görüntüden elde ettiğimiz verilerle, verilerle e, üretimden elde ettiğimiz verileri meç eden, bir, birleştiren ve onları bağdaştırıp sonuca götüren yöntemler var. Otomotivle ilgili onu müsaadenizle anlatacağım e, bir sonraki şeyde. Şimdi tabii bu arada yapay zeka kalite süreçlerinin etkisi olarak da üç başlığımız var. Bir operasyonel etkilerimiz var, performans etkilerimiz var ve stratejik etkilerimiz var. Şimdi e, operasyon etkiler e, genellikle süreç otomasyonu ve gerçek zamanlı izleme yetenekleri. Burada tabii mühim olan tamamen datayı elde etmek. Yani veri akışını sağlamamız gerekiyor. Yani üretim araçlarından olsun veya herhangi bir üretim sisteminden olsun veriyi muhakkak sisteme kaydetmemiz gerekiyor. Kaydetmediğimiz müddetçe bunu e, yapay zeka veya herhangi bir şeyde değerlendirmemiz mümkün değil. Ama bunları biliyorsunuz, eski yıllarda hepimiz manuel yapıyorduk. Ondan sonra bilgisayar ortamlarına, programlara taşıdık. Ama yapay zeka bunların hepsini değerlendirerek e, operasyonun daha verimli olması yönünde çalışmalarımızı arttırıyor. Şimdi performans etkileri ise e, daha fazla buradan elde ettiğimiz verilerle, özellikle yapay zeka sonucunda elde ettiğimiz verilerle e, performansımızı planlayabiliyoruz ve bu biraz evvel konuşmanın ortalarında da bahsettiğim gibi belki bu e, özellikle şey müşterinin istediği, müşteri memnuniyetini sağlayacak ideal ürünleri üretmemizi de sağlayacak bir noktaya geliyor. Yani burada tabii hem işletme performansını hem karlılığı hem gelişmeleri hızlı takip etmeye getirecek bir şey. E, kalite, e, yapay zekanın kalite üzerindeki stratejik etkilerinde ise e, bu operasyonel ve performans düzeyindeki iyileşmeler sağlanıyor. Belli bir yere kadar geliyor. Fakat daha sonra e, o, bu daha stratejik olarak da bu ürünler e, yaygınlaşıyor ve e, işletmeler için daha verimli sonuçlar elde etmeye yönlendiriyor. Bunda tabii yapılmış bir sürü e, analizler var. E, onları şimdi vaktinizi almak üzere şey yapmayayım. Bir de şu vurma, vurgulamak istediğim konu biraz evvel de söylediğim gibi imalat. Yani üç sektörde bir çalışma var. E, o konuyla ilgili ben müsaadenizle bilginizi, bilgi vermek istiyorum. Birisi imalat, biri tıbbi cihazlar ve ilaç, öbürü de gıda içecek. Şimdi imalatta ne yapıyorlar? Yapay zekanın uygulamasında uygula konular şöyle: görsel kusur tespiti, tahmine dayalı bakım ve süreç optimizasyonu. Şimdi görsel kusur tespiti hepimizin bildiği gibi üret, özellikle otomotivde çok ciddi bir boya analizi vardır. Yani boya aslında dış görünümdür, performansı olsa olur, görseldir ama insanları en çok etkileyen odur. Şimdi hiç kimse herhangi bir o, o boya hasarlı bir ürün almak istemez. Fakat şimdi bunu yapay zeka ile yapmaya kalktığımızda ne yapmamız lazım? Önce ideali sisteme koymamız lazım. Ondan sonra gerçekleşenle onu bir araya getirip acaba idealde bu boya işlemini yaptık mı dememiz lazım. Bu gibi uygulamalar var. Ee, Özellikle otomotiv ile alakalı. Aynı şekilde mekanik işlerde de aynı şekilde. Yani hep temelde veriyi oluşturmamız lazım. Yani yapay zekadan bir hizmet istiyorsak veya bağlantı kurmasını istiyorsak e, bu incelemelerimizin hepsinin sonucu veri oluşturmaya dayanıyor. Tıbbi cihazlar ve ilaçta ise tabii F D A Amerika'nın büyük bir e, e, sağlık e, şeyi, sistemi. Onun ondan F D A'den onaylı olmayan hiçbir ilaç satılamıyor. Orada da dokümantasyonlar var. Gene aradaki malzemelerle ilişkiler var hocam.
Yavaş yavaş toparlayabiliriz Erkan.
Sonuna geliyorum. Gıda ve içecekte zaten hepimiz biliyoruz. Gıda içecek çok hassas. Orada da aynı şekilde gıdayı, e, gıdada sağlık koşulları, insan sağlığı çok önemli. Orada da çok hassas davranılması lazım. E, zorluklar e, vardı. O zorluklardan en önemlilerinden biri maliyet hocam. Onu bir söyleyeyim. Artı bir de bazı e, özellikle üretim sistemlerinde rezistans gösteriliyor. İşte A I bizim biraz evvelki hocamızın da söylediği gibi görevimizi alacak, e, bizleri şey yapacak, e, dışarıda bırakacak. Zorluklar ve sınırlıklar, e, biraz devam edeyim. En son kısmına gelelim. Yani yapay zeka kalite yönetiminin geleceğini şekillendiren stratejik bir güç haline gelmiştir. Bu dönüşüme uyum sağlayan, insan makine işbirliğini etkin şekilde kullanan kuruluşlar sürdürülebilir kalite başarısının yanı sıra sektörel liderlik avantajlarını elde edeceklerdir. E, şimdilik böyle biraz e, kısıtlı olarak şey yapalım. Bunlar yayınlandığı zaman da diğer arkadaşlar istifade edebilirler. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.